Kafenizin baristası, restoranınızın kahve makinesi, evinizin mokapotu ben Sinan. Bugün kahve festivalindeyiz. Çok mutluyuz, çok heyecanlıyız, enerjiyiz. İstanbul Coffee Fest'teyiz bugün. Herkesi buraya davet ediyoruz. Bugün dop dolu bir gün olacak. Kapıda çok ciddi bir yoğunluk var, bilginiz olsun. Daha ilk gün olmasına rağmen ciddi bir kuyruk vardı. Bir an önce gelin, kahvenizi kaçırmayın. Hemen içeri gidiyoruz ve kahve dolu bir güne başlıyoruz. Hadi başlayalım. Evet, biraz festival hakkında detay da vermek istiyoruz. Mehmet Efendi'deyiz. Her yılın ana sponsoru, en büyük yeri kaplayan kişi ve Türk kahvesini ciddi ön plana çıkartan bir firma. Geldiğiniz zaman bir kırk yıl hatırı olsun, buraya uğrayın. İmzamızı da buraya bıraktık. Bir fotoğrafınızı siz de buraya ekleyebilirsiniz. Hadi içeri. Standla başlıyoruz. Tupinamba. Mutlaka gelip görülmesi gereken yerlerden bir tanesi. Birçok kahveci arkadaş var. Aradığınız bütün kahveleri burada bulabilirsiniz. Tupinamba da bunlardan bir tanesi. Özellikle farklı segmentlerde birçok kahvesi var. Tabii ne kadar biz söylesek de şudur budur desek de gelip denemenizde mutlaka fayda görüyoruz. Kahveye doyacaksınız mutlaka burada. Da Vinci'nin standının önündeyiz. Kahve dediği zaman mutlaka şurupların da akla geldiği bir standtır. Kuyruk yine çok çok uzun. En popüler standlardan bir tanesi. Özellikle Türkiye'de birçok popüler zincir mağazalarına şurup üreten firmadır kendisi. O yüzden mutlaka denemenizi istiyoruz. Delfiano standı önündeyiz. Yeşil kahve üzerine gerçekten Türkiye'de bir numara. Herhangi bir kahve kavurmak veya yeşil kahve almak istiyorsanız bulabileceğiniz en iyi yer. Bunu altına imzamı atarım. Her çeşit kahveyi orada mutlaka bulabilirsiniz. Festivalde sizleri bekliyor.
Costa standının önündeyiz. Türkiye'de şu an birçok marka biliniyor. Elbette bilinen çok markalar, özellikle bazı markalar var. Ama Costa gibi bir dev daha yeni Türkiye'ye geldi. Bu avantajı da mutlaka kullanın. Özellikle bazı arkadaşlar diyor ben kahve corner'ı açmak istiyorum. Bilinen özel kahveler, güzel kahveler satan yerler. Ama bazı firmalar bunu çok iyi sağlayamıyor. Costa bu konuda devreye giriyor ve size yardımcı oluyor. Özellikle makineyi size konsinye olarak verdiklerini söylediler. Bu çok büyük bir avantaj. Diğer firmalarda böyle bir şey söz konusu değil ve birçok konuda yardımcı olacaklarını söylediler. Mutlaka ama mutlaka hemen gelin. Her eve lazım Cimbali M iki yüz. Bu sefer işi bayağı bir abartmışlar ve bayağı bir noktaya götürmüşler. Makine uçuyor. <laughs> Çok söylenecek fazla bir şey yok. Gelip bakmanız lazım. Dediğim gibi bazı makineler artık hacmi çok fazla aşmış vaziyette. Yani ne kadar aa çok güzel desek de gelip dokunmadan anlaşılmıyor. Bu bir kahve makinesi değil arkadaşlar. Bu bir aşk, sevgi, bu bir başka bir şey. Son noktası. Bileğimde de var. Herkesin hayali Slayer kahve makinesi. Espresso Perfecto standının önündeyiz. Sektörde bilinen isimlerden bir tanesi. Özellikle Rocket kahve makinesi dendiği zaman ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. Burada yeni küçük arkadaşı da tanıştırayım. Stone Türkiye'ye giriş yaptı. Farklı, özellikle ev veya butik kullanıcılar için çok ideal makinelerden bir tanesi. Dış kısmını istediğiniz gibi tasarlayabiliyorsunuz. Başka parçalar eklenebiliyor. Adı da oradan geliyor, taş gibi. Şekillendirip farklı renklerde ekleyebilirsiniz. Bu standta sizin takılacağınız standlardan bir tanesi. Sorumuzu soruyoruz. Kahveden makarna yapılır mı? Yaptılar. Sektörün öncülerinden bir tanesi Cafe Manifesto'nun önündeyiz. Telaffuz edeceğim de telaffuz edeceğim. Kim Van dersen makinesinde öndeyiz. Efsane makinalardan bir tanesidir. İtalya'da Cimbali'nin Mumak Müzesi'nde de yer alır. Stanley'nin önündeyiz. Kahvenizi yaptınız, bir yerlere götüreceksiniz. Sağlam, düzgün bir termosa ihtiyacınız var. Kahveyle alakalı bardak veya termos benzeri ürünler de mevcut. Çok güzel ürünler. Çıkın çıkın gelin. Moccamaster standı önündeyiz. Doğru filtre kahve deyince en doğru makine Moccamaster oluyor. Özellikle üçüncü nesil çalışan arkadaşlar mutlaka kafelerinde kullanması gereken birinci ürün. Farklı renkleri var, farklı biçimleri de var. Gelip görmenizde fayda var. Renkler harika. Nilki standı önündeyiz. Bir kahve fuarı ama kahvenin yan ürünlerinin de olduğu birçok ürün var. Ciddi fanıyım. Yulaf ve bademi kullanıyorum. Özellikle laktozsuz olması, birçok şeyi barındırmaması sizin için çok çok faydalı.
Hario standının önündeyiz. Kahve denildiği zaman, özellikle üçüncü nesil dendiği zaman ilk akla gelen isimlerden bir tanesi. Gerek V altmış olsun, dripper'lar olsun, server'lar olsun dendiği zaman ilk gelen isimlerden bir tanesi. Bunları da burada görme şansınız var. En azından özellikle V altmış serisini burada görebilirler. Sizleri mutlaka bekliyoruz. Birçok noktayı gezdik. Şu an Think Cafe'nin önündeyiz. Birçok ürün var. Özellikle Comandante deyince sadece burada demiyoruz. Bunun dışında birçok ürün var. Mesela Fellow'un ürünleri var. Filtreleri mevcut. Bunu çok anlatmaya da gerek yok. Ikawa'da mevcut ama bunu zaten bilen biliyor. Diğer başka makineler de burada mevcut. Mutlaka gelin görün. Kahve festivaline geldik. Röportaj yapmak da varmış bu gürültüde. Viano standındayız. Nur Bey yanımızda. Nasıl geçiyor fuar?
Fuarın ilk günü tabii ilk gün sabah beklentimizin çok üstünde geçti. Bayağı yoğun bir ilgi var, kalabalık. Takip eden günlerde daha da kalabalıklaşacak. Hatta biletlerin sold out olduğunu da duyduk. Oldukça hareketli bir fuar geçiriyoruz.
Evet. Süper. Biz de girerken çok zorlanmıştık. Bayağı bir kuyruk vardı.
Şimdi genel olarak business anlamında gayet güzel geçiyor. Güzel bir dönem geçiriyoruz. Çünkü biz paketli ürünlerimizi iki bin yirmi bir yılı başında piyasaya sürdük. Pandemiyle birlikte piyasaya sürdük ve iki yıldır ilerliyoruz ve hatta ürün range'imizi genişleterek ilerliyoruz bu doğrultuda. Gayet güzel geçiyor yani şu ana kadar olan süreç.
Şu an gördüğüm kadarıyla üç çeşit kahve var değil mi?
yüzde yüz Arabica çekirdeklerinden hazırlanmış ve ideal öğütme, hem makine hem manuel demlemelere uygun oldukça yumuşak içimli bir üründür. Bu ay ortasında on beş Ekim'de portföyümüze girecek şekilde House Blend ürünlerimiz de piyasaya çıkıyor ve böylece beş barkod ürünle iki bin yirmi iki yılını kapatıyor olacağız.
Hayırlı olsun. Yani ben açıkçası kahve içerken böyle orul orul kahve tadı gelsin istiyorum ki ona en yakın kahvelerden bir tanesi.
Evet.
Hayırlı olsun diyelim.
Çok teşekkürler.
Yeni ürünleri bekliyoruz. Bir sonraki zaman görüşürüz o zaman.
Tamamdır.
Tamam.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Görüşürüz. Şöyle Krom Mutfak standındayız. Sektörde kahve üzerine birçok ekipmanı bulabileceğiniz firmalardan bir tanesi. Şimdi Conti'nin önündeyiz. Güzel bir Fransız markası. Esasında uzun süredir olan ama çok ön plana çıkmayan bir firmaydı. Krom Mutfak bunu da getirerek ön plana çıkartmayı başladı diyelim. Kalitesi şüphesiz çok sağlam. Şimdi bakalım bir kahve yapalım. Nasıl yapacağız? Becerebilecek miyiz?
Kahveyi sadece yapıyoruz ama dikkat ederseniz boiler'ın derecesi de seksen dokuz. Hemen hızlı bir şekilde başlayalım. Yakmadan kahveyi. Ekranda da görüldüğü gibi bar, ısı ve pump'ı da görüyorsunuz. Görüldüğü gibi birçok değişkeni hızlı bir şekilde size cevap veren ürünlerden bir tanesi. Biraz önce de görüldüğü gibi yani akış hızı ve birçok konu çok çok başarılı. Mutlaka gelip denenmesi gereken ürün. Tabii biz ne kadar burada anlatsak da burada deneme fırsatınız elbette olacak. Bakıyoruz. Evet, kahve güzel bu arada. Tabii bu derecelerle oynadığınız zaman tabii farklı tatlar, farklı testler gelecektir. Onu da deneme şansınız var. Buradaki arkadaşlar da size mutlaka yardımcı olacaktır. X T G I modeli. Burada tabii ki benim en sevdiğim noktalardan bir tanesi buhar kolları. Tall cup bir ürün. Yine dozaj ayarlı. Boiler'ı çok stabil bir ürün. Gelip gördüğünüz zaman zaten ürünün de çok şık bir ürün olduğunu göreceksiniz. Diğer bir ürünümüz yine çok şık Turbo Steam dediğimiz kendinden köpürtmesi olabilecek bir model. Tabii buradaki arkadaşlardan daha detaylı bilgi alabilirsiniz. Hani biz her ne kadar ürünleri anlatsak da kaçırdığımız, eksik bilgi verdiğimiz yerlerde mutlaka bulunacaktır. O yüzden hep söylüyoruz, gelip yerinden bilgi almanız en doğrusu olacaktır ki bunun için en doğru mekanda İstanbul Coffee Fest. Melitta standlarının önündeyiz şimdi. Tabii bildiğiniz gibi Melitta'da çok bilinen hem kahve olarak hem de ev tipi kahve grubuna hitap eden birçok makinesi var. Çok ciddi bir kalite. O yüzden aldığınız zaman güvenle kullanacağınız bir marka. Biz her zaman öneriyoruz. Tabii burada ürünleri denemek isterseniz bütün ürünler de mevcut. Hem kahvesi hem de makinaları, ama bunun dışında şunu da unutmayalım, filtreleri de mevcut. Şimdi sizi standla baş başa bırakıyoruz. Ben kahvemi alıp kaçayım. Ve sonra renkli bir son. Videonun sonuna hoş geldiniz. Gürültüsüz, sessiz bir ortamda kapanışı yapıyoruz. Bugün gerçekten çok eğlendik. Çok kahve içtik. Birçok tadım yaptık, denedik. Kahve üzerine birçok şeyi öğrenmek istiyorsanız, birçok tadı denemek istiyorsanız, bilgi almak istiyorsanız buraya mutlaka gelmeniz gerekiyor. Kafe açmak istiyorsanız veya kafenizi zenginleştirmek istiyorsanız muazzam bir yer, muhteşem bir ortam ama yok bunların hiçbirisi benim umurumda değil, ben eğlenmek istiyorum derseniz konser alanı mevcut, her şey mevcut. Sizleri buraya bekliyoruz. Umarım çok güzel bir video olmuştur. Biz çok eğlendik her videoda olduğu gibi. Beğenilerinizi mutlaka bekliyorum. Buraya gelmenizi de bekliyorum. Yorumlarınızı da bekliyorum. Güzel, güneşli bir İstanbul günden iyi günler diliyoruz. Kendinize iyi bakın.